Merhaba arkadaşlar. Öğretmenlere ek atama olacak mı? Ek atama yapılacak mı? Ayrıntılarıyla aktaracağız ama ek atamayı gündeme getirmek adına videoyu beğenip lütfen abone olmayı unutmayınız. Çünkü ek atamayı tüm platformlarda yine gündeme getirmeye çalışacağız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi öğretmenlere ek atama konusuna gelirsek artık arkadaşlar seçime yaklaşık bir çok da fazla bir süre yok. Yani 24 gün 25 gün var. Bu süre içerisinde açıklama gelmez diyemeyiz. Çünkü daha 20 günlük bir süreç var ve bu 20 günlük süreç kesinlikle az değil. Bir bakmışsınız seçime son 7 gün kala, işte 10 gün kala ek atama ile ilgili açıklama gelmiş. Gelir mi? Kesinlikle gelebilir. O yüzden ümidimizi kesmek yok. Yani daha bir de 25 gün var. Özellikle bayramda işte bazı kişiler müjde bekleniyor, ek atama ile ilgili falan deniyor. Tabii ki bunlar bir söylenti. Olabilir mi? Olabilir. Olmayacak bir şey yok. Yani bu açıklama aslında her an gelebilir, ek atama ile ilgili bir açıklama. Ki bizler de bu konuyu takip ediyoruz. İnşallah ek atama ile ilgili de güzel bir açıklama gelecektir Milli Eğitim Bakanlığı'ndan ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan. Zaten özellikle sosyal medyada ve diğer platformlarda da şu anda çok ama çok ciddi bir şekilde gündemde olan bir konu aslında ek atama. O yüzden durum böyleyken aslında öğretmenlerimiz de ek atama istiyor. Tabii ki ek atama ortalama 55.000 civarlarında istiyor öğretmenlerimiz ama tabii ki 55.000'in birazcık benim kendi açımdan söylemek gerekirse yüksek bir rakam olduğunu birazcık düşünüyorum. 55.000 değil de en azından bir 25.000 bile olsa öğretmenlerimizin 25.000'inin yani burada mutlu olacağını söyleyebiliriz. O yüzden inşallah güzel bir açıklama bekliyoruz. Bu 25 günlük süreç içerisinde güzel bir atama haberi, müjde haberi gelmesini bekliyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Bizler size her türlü her açıklamayı yapacağız ve desteği de sürdüreceğiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.